Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle subliminaller mi daha hızlı çalışır yoksa olumlamalar mı daha hızlı çalışır? Bunu anlatacağım ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Bu arada üyeliklerimiz açıldı. Her pazartesi günü canlı yayında soru cevap yapıyorum. Ve bir tarz daha üyeliğimiz var. Oraya da her pazartesi ya da salı sabahı eğitim videoları koyuyorum. O eğitim videoları bu ana videolardan biraz daha ayrı ve detaylı. Üye olmak isteyenler aşağıda katıl butonundan üye olabilirler. Şimdi olumlamalar mı yoksa subliminaller mi daha hızlı çalışıyor? Çünkü bu konuyla ilgili bir sürü video görüyorum. İşte ne bileyim, vücudunu değiştir, subliminali çok hızlı çalışır. İşte bilmem ne subliminali çok hızlı çalışır. Gece olumlamaları Türkiye'de çok böyle aman aman yaygın değil. Birkaç sitede gördüm sadece gece olumlamaları yapan. Bir de ben yapıyorum gece olumlamalarını ama o aynı şekilde çalışıyor mu? Yoksa işte bunu 21 gün dinlemeliyiz de subliminalleri iki kere dinlesek daha mı hızlı etkili oluyor? Bu konuda kafalar karışıyor ve bu konuyla ilgili çok fazla soru alıyorum açıkça, subliminaller iyi çalışır mı diye. Şimdi arkadaşlar ikisi de aynı şey aslında. Yani ikisinin arasında fark yok. Yani ben oraya YouTube'a bu videoyu atarken etkileyici başlık olsun diye çok hızlı çalışır, muhteşem çalışır, şöyle yapar, böyle yapar dedim diye bu ayrı bir şey de onun için ayrı çalışıyor gibi bir şey yok. Şimdi subliminaller bir metot. Bilinçaltınıza bilgiyi koymak için, olumlamalar farklı bir metot bilinçaltınıza. Zaten aslında subliminal dediğiniz şeyi açıklayayım size. Subliminaller dinlenebilir, görülebilir ve dokunulabilir daha da ötesi. Yani subliminal mesajı almak istediğiniz yöntem değişebilir. Şimdi mesela o müziğin altına işte subliminal koyuyorlar. İşte ne bileyim olumlamalar söylüyorlar değil mi? Sen dili duyamıyorsun ama bilinçaltın duyuyor o olumlamaları. Ve o olumlamalar sayesinde sen bilinçaltına bir şeyler koymaya çalışıyorsun. Şimdi bunu görsel olarak da yapabilirsin. Mesela sürekli aynı kelimeyi farkında olmadan böyle yazının içine yerleştirirler. Tamam mı? Sen sürekli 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 okudukça aynı kelimeye denk geldiğin için bilinçaltı onu alır o kelimeyi. Mesela atıyorum başarı kelimesini farklı yerlere yazının içinde yerleştirmişler. Ama sürekli bir şekilde başarıya bağlanıyorsun. Başarı, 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 başarı gibi. Bu işte senin subliminal mesajın oluyor aslında. Oradan alıyorsun. Ya da bunu reklamlarda vesaire falan görürsünüz. Arkaya senin gözünle ayırt edemediğin fakat bilinçaltının ayırt edebileceği tarzda görseller, imajlar, bir şeyler koyarlar. Sen oradan idea'yı alırsın. Subliminal böyledir. Dokunsal olarak da bir olay olduğunda mesela bir tarafına dokunuyorsan subliminal olarak sürekli Ya da işte bilinçaltı sana böyle bir sinyal veriyorsa, mesela işte endişeli olunca elini ağza götürmek gibi, işte ne bileyim sürekli avucunun içine ovuşturmak gibi vesaire, böyle bir şeyiniz varsa bunlar da sizin belirli subliminallerden aldığınız bir şeydir. Yani oraya daha önceden dokunulmuştur. Buna biz psikolojide, biz değil psikolog arkadaşlar, çapalamak da diyoruz. Çapalamayı yaptığınız zaman o bölgeye basınç aldığınızda bilinçaltı otomatik olarak onu size önünüze getirir, aklınıza getirir vesaire. Şimdi peki subliminallerin neden bu kadar hızlı çalıştığı savunuluyor? Şimdi arkadaşlar subliminal olsun ya da olumlama olsun. Siz bir şeye ilk defa tanışıyorsanız bilinçaltı bunu hemen böyle aa subliminal dinliyor hüp diye alayım demez. Böyle bir şey yok. Hepsini belirli bir düzende dinlemek zorundasınız. Bunu subliminal olarak yapsanız da öyle, affirmation olarak yapsanız da öyle, yani olumlama olarak yapsanız da öyle. Şimdi subliminalleri bir kere dinlediğinizde sonuç almanız mümkün değil. Neden? Onların hepsine belirli bir süre dinleniliyor. Bunun limiti 21 gündür. Yani 21 gün düzenli dinlemeniz yapar. Bu da insandan insana değişen bir süredir aslında. Şimdi benim bilinçaltım çok temiz ve açıksa ve yeni düşünceyi alabilecek durumdaysa ben bunu 10 günde de koyarım. Ama senin çok fazla limitli inancın vardır ve bunların değişmesi için zaman lazımdır. İşte bu 21 güne ihtiyaç, 21 günde değiştirirsin. Yani bu 21 gün bilimsel bir limit aslında. Yani hani bir 21 gün ama ondan önce de değişebilir tabii ki de. Bunu nasıl anladığımızı daha önceki videolarda anlatmıştım size. Şimdi subliminalleri dinlediniz, ilk defa dinlediniz. Bilinçaltının güvenli alanı eski inanç sistemi. Eski inanç sisteminde kalmak için diretecektir. O yüzden mesela gece yatakta dinlediğiniz gece olumlamaları ya da gece subliminallerinde gecenin yarısında kulaklıkları çıkarıp sabah bunu hatırlamadığınızı ya da videonun kapandığını ya da işte ses kaydının kapandığına şahit olursunuz. İşte bu bilinçaltının o düşünceye alışık olmadığı için reddetme durumudur. Yani siz farkınızda olmadan o videoyu kapatırsınız ya da kulaklıkları çıkartmış olursunuz sabah kalktığınızda. Şimdi bunun üstüne işte ısrarla gittiğinizde bu bilinçaltı kayıtı artık diyecek ki ha bu yenisi, eskisini artık şey yapmıyoruz, yenisi burada. Yani subliminal dinlemekle olumlama dinlemek arasında hiçbir fark yok gece. Gece en iyi part tabii ki de bu şeyleri koymak için, fakat benim gibi bir insansanız ben gece olumlamaları yani şöyle yapıyorum. Ben gece olumlamalarla uyuyamıyorum. Çünkü o ses beni takıntı haline getiriyor. Yani o sürekli ona böyle fokuslanmak zorunda kalıyorum. Ve hayal kurmaktan kendim alamıyorum olumlamalarla birlikte. Hayal kurmaya devam ettiğim sürece de uyku sürecine geçişim çok zorlanıyor. O yüzden uyku esnasında şöyle yapıyorum ben. Genellikle uykudan yarım saat önce yapıp hayal kurarken uykuya dalmayı, yani hiçbir ses olmadan sadece o hayalin içindeymiş gibi uykuya dalmayı tercih ediyorum ben. Bu da bir yöntem. Bunu da anlattık daha önce. Yani subliminal olumlama, işte hayal etme, bunların hepsi birer tane yöntem.
Şimdi ben o hayalle yapıyorum ama gün içinde olumlamalarımı dinliyorum. Mesela düzenli olarak olumlamalarımı yapıyorum. Sabah kalkınca olumlamalarımı yapıyorum. Gece yatmadan önce olumlamalarımı yapıyorum vesaire. Gün içinde bir sürü hani olumlama, hani vakit buldukça işte olumlama kayıtları dinliyorum vesaire. Ben subliminal kullanmıyorum bu arada. Subliminal mesajı şöyle. Şimdi ben kendim subliminal yapmadığım için o subliminal mesajın alt tabakasına ne konulduğunu ben bilmiyorum açıkçası. Ve bilinçaltımın bunu alabileceğini düşünerekten, ki benim şöyle bir inancım var subliminallere karşı. Kesinlikle bak subliminalleri yargılamıyorum ya da subliminal işe yaramaz demiyorum ama ben kendimin bizzat kulağımla duymadığım bir şeyin benim için işe yarayacağını çok düşünmüyorum. Bu benim inancım. Siz işe yarayacağını düşünüyorsunuzdur. Evet, 10 numara oluyordur. Bu sizin inancınız tamamen. O yüzden burada hani o yüzden dedim subliminal diye bir şey yok vesaire falan filan. Bu tamamen sizin inancınız. Siz işe yarayacağını düşünüyorsunuz ama benim ilk şeyim o, inancım. İkinci de diyelim ki işe yarıyor benim için. Ben o kaydı yapan kişinin onun altına ne mesaj koyduğunu bilmiyorum ve ne mesaj koyduğunu bilmediğim bir şeyi dinleyip bilinçaltıma sokmak bana çok saçma geliyor. Onun yerine ne dediğini duyduğum bir şeyi dinlemek daha güven verici benim için. Yani benim güven alanımda kalmamı sağlıyor. Ya mesela tamam orada da işte seni sev, işte bütün erkekler benden hoşlanır, bütün erkekler böyledir falan. Mesela aşk olumlaması yapıyorsunuz. Bunları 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 söyledi. Mesela benim orada inancıma uymayan bir şey de var mesela. Onlar çeliştiği zaman işte ben sonuç almam gecikiyor. Çünkü ben duymuyorum orada ne diyor. O yüzden o inançla çeliştiği anda işte onlar hizmet etmeye başlıyor. Ama duyarsam onu kabul etme şansım olur. Kabul ettiğim şey de inanca dönüşür. Kabul etmediğiniz bir şey inanca dönüşmesini beklemeyin. Yani bunu hep söylüyorum manifestlerinizde. Birinin sizi sevmediğini, sevdiğini kabul etmiyorsanız o zaman bunun seviyor olarak inanca dönüşmesini beklemeyin. Olumlamalar ve subliminaller de bunu kabul etmenize yardım ediyor. Yani siz bunu kabul ediyorsunuz ve bunu inanca dönüştürmenizi sağlıyor. Ve 3D'ye bakmadan, yani başarılı bir şekilde olumlamanızın arkasında durduğunuz zaman işte 3D'de yansımasını görüyorsunuz. Anlaştık. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.